Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir videoda daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi arkadaşlar, Buffy'leri öncesinde bir video çekmiştim ve sadece Mortis'in aksesuar Buffy'si kaldı. Hepsini açtım. Bugün sizlere hepsini açınca ne olduğunu göstereceğim. Onun dışında arkadaşlar Pierce geldi. Pierce'ın etkinliği gelmiş. Efsanevi keskin nişancı. Ayna modunda oynayacağız ki ben etkinliği yaptım ve vallahi çok güzel bir karakter. Tam yani böyle Mortis'e de uygun, hani benim sevdiğim bir karakter. Güzel olmuş. Ben Pierce'ı beğendim bayağı yani. Ee, biliyorsunuz şey görevlisi. E, nedir? Havuz görevlisi hani. Oraya böyle çiş yapanları falan uyarıyor. Altına düştüm ben şu an. Gizemliydim. Gizemliydim, altına düştüm. Altın bire düştüm maalesef. Her ay düşürdükleri için. dört tane açabildim Pierce kutusu ve altı saat içinde artı üç bilet daha verecekmiş. Satın şöhreti de birdeyim arkadaşlar. Şöyle kısaca bir özet geçtim. Şimdi arkadaşlar e, Mortis'in bu Buffy'sini almaya çalışacağız. Siz de abone olup like atmayı unutmayın. Öncelikle görevleri de yapacağız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kırk düşman yok et, iki düşman yok etmek kalmış. Geriye hemen iki düşmanı da yok edeceğiz şimdi. E, inşallah. Şimdi güzel bir karakterle gireceğim. Kimle girmek istiyorum? Ben Grom'la gireceğim. Eee... Hatta direkt aynayla önce bir Pierce deneyelim arkadaşlar. Size de göstereyim. Yani çok güzel, böyle vurduğu zaman bir tane yanına kavanozda su gibi bir şey düşüyor. Ve onu aldığınızda tekrar otomatik olarak duvarın içinden de geçebilen bir vuruş atıyor. Çok güzel bir karakter ve kostümlü Pierce gördüm. Bayağı güzel. Vuruşu az olmasına rağmen ve mermisi de çok geç doluyor ama önemli olan şey çünkü hani başka mermi de at- atabiliyor arkadaşlar. Hani tek bir tane mermi değil, birkaç tane mermi de atabiliyor. O yönü gayet güzel bu arada. Şimdi mesela bir tane vursam göstereceğim. Bir tane vuramadım adama. Adam biraz kaçarak oynuyor. Tamam. Bakın. Kaçtı ama mermiden de. Normalde ona da vurularak o da vuruyor yani, ek hasar veriyor. Öldüm ben şu an ama gayet güzel bir karakter. yedinci oldum sanırım şu an. Grom'un kupasından mı düşüyor acaba? Kupa düşmüyor mu diyeceğim. Kupa düşmüyormuş herhalde. Ayna modunu hiç oynamadım. Yeni karakterler geldiğinde de mesela ayna modu vardı Cici'nin falan ama ben ayna modunu sevmiyorum. Yani alırsan oynarsın kardeşim. Niye denemek var ki? Saçma. Zaten dükkanda deneme yeri var yani. Satılmak, satı, satın almadan önce deneyebiliyorsunuz. Yani bence biraz gereksiz olmuş gibi ama hani bu karakterle de aslında yük almak mantıksız geliyor bana biraz. Yani direkt düşman yok ederek yük almak daha mantıklı sanki.
Şurada biri var mesela. Evet, burada bir abimiz var. Burada da bir tane abimiz var. Ah, öyle artık. Aldım, o da beni aldı. Canımın da olmasını bekliyorum şu an ama. Of, e, canım yok. Tamam. Şimdi sıra sende. Hepsini de aldım ya. Benim bala bakın arkadaşlar. İki kişi sataşıyor, ben alıyorum. Şu yükü niye alamadım ben? Pierce çok yavaş ya. Vallahi arkadaşlar biraz usandırıyor gitmesi ama baksanıza. Keskin nişancı pozunda da gidiyor ama ya çok yavaş ya. Hadi canı da sıkıntı değil. Zaten bu e, nişancı bel gibi ama yani biraz gıcık oldum ben. yedi yüklüymüşüm ben ya. Yeni fark ettim. Da Pierce'ın yükü çok önemli değil. Önemli olan bence Pierce'la iyi oynamak. Oo, ben aldım, tamam. Güzel aldık. Tam tutturabilirseniz ultisi de ortasına doğru vuruyor böyle. kırk düşman yok et görevim doldu ve beş tane şu hediye kutusundan geliyor arkadaşlar. Bu arada yılbaşı yaklaşıyor. Nasılsınız? Şu an hafta sonu. Gizemli geldi. Kostüm veriyor mu acaba? Yok. Bana videodan önce ben bir tane açtım. Bundan Brawl Days ödüllerinden arkadaşlar. Efsanevi yazdı Brawl Days'ten. Ee, Brawl Days nerede? Dükkan. Heh. Bir dakika. Şu Brawl Days ödüllerden efsanevi yazdı. Pierce kutusundan önce ben açmamışım. İki gündür oynamıyordum pek. Ee, şu dördüncü adımda arkadaşlar efsanevi yazdı ve e, şey çıktı. Krampus, e, Krampus değil. Pinyata eş çıktı. Pinyata eş. Ee, e, şimdi de bundan açtım. Bundan bir tane bir şey çıkmadı. Ee, şeyden çıktı ama. Mücadeleden ilk açtığımdan Buz Kraliçesi Amber çıktı. Ve artı bütün Aa, efsaneviye gelmişiz. Tamam, tamir çıkmış. Artı bütün şeyleri de çıktı arkadaşlar. Buz Kraliçesi Amber bu gördüğünüz gibi. Bütün e, şeyleri falan da çıktı böyle. Bunların hepsi çıktı. Amber, şunları niye seçmedik biz? Bir tane şunu yapalım. Buna e, şunu yapalım. Buna da şunu yapalım, yeter bence. Böyle Buz Kraliçesi Amber çıktı. Bende hiç Amber'ın kostümü yoktu. Yani var ama Şövalye Amber beleşe verilen bir kostüm vardı. Kendim aldığım yoktu. Ee, bu çıkmış. Tamam, güzel. Onu kullanmayacağım. Ve arkadaşlar o pinyata eşi de hemen göstereyim size. Cordelius'a girdim yanlışlıkla. Bu arkadaşlar bu çıktı. Bende zaten Krampus eş vardı. Şu vardı. Bence bu daha güzel. Pizza fırını da varmış da. Pekka eş de var. Ben de bunun niye o kadar kostüm var bilmiyorum. Neyse. Ayna, ayna, ayna söyle bana. Ayna oynamayalım. E, savaş topunda Grom'la oynayalım. Biraz altın kasmaya çalışacağım şu anda arkadaşlar.
Evet, maç başladı. Karşıda Hank falan var. Ya arkadaşlar harita altta ya. Ben anlamıyorum ki. Ya Supercell. Supercell. Bir güncellemeyi de doğru yap be. Bir güncellemeyi de doğru yap be Supercell. Sorry noob adamın adı. Evet, koşmam lazım şu anda. Tavşik Grom'umla koşuyorum. Ya şu Grom şey Miko ne yapıyor ben anlamadım ki. Arda Güler sakin ol. Ya şu sorry noob'u da valla adam hiçbir şey yapmıyor arkadaşlar ya. Çok gıcık oldum. Sorry Noob'la Noob oyun Noob'la beraber oynuyoruz. Yüksek ihtimalle bu ikisi şey şey yapıyor. Arkadaş yani birlikte oynuyorlar ama anlamadım yani niye bu kadar gereksiz kötü oynuyorlar. I hear the children laugh. Al onu artık sorry noob. Ya şunu alsaydın şu an onu atmıştım ben. Şu anda noob oynamıyor. Arkadaşlar yüksek ihtimalle bu ikisi aynı kişi ya. Aynı kişi yani iki farklı cihazdan oynuyor olabilir. Bilmiyorum neden öyle bir şey aklıma geldi ama. Çünkü biri durunca biri oynuyor, biri durunca biri oynuyor. Baksanıza mesela Sorry Noob nereye gidiyor şu an? Bak Miko geldi. Ya yüksek ihtimalle öyle. Adam bir şey deniyor ama neden benim elime denk geldi, turuma denk geldi hiç, hiç fark, hiç anlamıyorum ya. Böyle şeyler hep benim başıma geliyor nedense. Al noob. Atamadım. Yetişmedi. Çok gıcık bir el arkadaşlar. Evet arkadaşlar, tahmin edeceğiniz üzere ki yenildik ve yeni bir el girdim. Onu size göstermedim çünkü çok boş bir eldi yani. Adam tahmin ettiğim gibi oynuyor yüksek ihtimalle de. Arkadaşlar hayır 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 Frank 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 Frank. Hayır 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 hayır. Tamam. Yemiş olabiliriz bunu, sıkıntı yok. Arkada kedim miyavlıyor ya, kıyamam. Dur. Hayır. Hayır. At onu Kenji, Kenji at onu Kenji, at onu Kenji, Kenji at onu. Helal. Supercell.
Supercell. Supercell. La adamlar da ulti basmış, pusuyorlarmış. Ben hepsi öldü sandım ya. Hadi Kenji koş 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 dostum. Koş dostum, koş dostum. Geliyorum, geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum. Abi ya. Tutturamadım, mermim olmadı. Hadi artık, hadi artık Supercell. Hadi, tamam, yendik. Evet arkadaşlar, şimdi Mortis'le bir tek e, yıldız gücü, pardon. Neydi? Yıldız gücün aksesuar buff'im yok şu anda. Onun dışında iki buff'im de var. Hiper şarj ve yıldız gücü buff'im var. Bir el gireyim dedim. Biraz pusarak oynayacağım ama çok da değil. Aramızda kalsın. <laughs> Yüksek kupalı bir karakter olunca yani biraz kaçıyorum. Yanlış yere kaçmışım biraz. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben kalan yükü alacağım. Çaldım. Yük çalıcıyım ben. Umarım biri yoktur. Surge'e çok gıcık oldum şu an. Aa, öldüm. Nasıl? Bu adam nasıl bu kadar şey, böyle soğukkanlı yani, çok hızlı ve biraz garip oynuyordu. Acaba harita mı hızlı diyeceğim ya, yoksa herkes Buffy'li mi? Herkes Buffy'li de olabilir, bilmiyorum şu an. Ama Buffy'li karakterler yok ki. Yani yüzde kırk kalkan kazanıyordum ben ileri atılırken. Ama şeyle, e, sarmal yılanla. Şunla bak kalkan kazandım. Bu iyi olmuş. Kalkan özelliği vallahi iyi olmuş. Ama şu aksesuar nedir ya? Şaka gibi bir aksesuarım var artık benim. Mortis Mortis'likten bayağı çıkmış arkadaşlar. Vallahi bu ne artık? Yani şu abartmamışlar mı Mortis yani? Vallahi ben Mortis'i tanıyamıyorum. Bu kadar da olmaz ya. Kandırdım. Kandırdım. Neyse abi. Ben gidiyorum. Sal beni. Ortada sekiz yüklü Rosa mı var? Ne?
Lan ne oluyor? Hayır, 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 hayır. Aa! Evet arkadaşlar, şu an başladım. Tura başladık ama hiç hayırlı bir tura benzemiyor sanki. Sonuncularda olacağım gibi hissediyorum bu turu. Nedense hiç anlamadım. Şu kim? Crow mu? Benim yanıma gelirken ben pusursam, pussam, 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 pussam acaba olur mu? Ya bak. Yüksek kupalı olunca adam kontrol ederek oynuyor da ben nasıl kontrol edebilirim ki ben? Ben Mortis'im zaten, benim gidişim ileri atılmak yani. Ben nasıl kontrol edebilirim arkadaşlar ya? Ha, almış Shelly onu. Ha, nerede? Ha, burada. Shelly main diyorsun, Meg'le oynuyorsun kardeşim ya. Ya daha yedi kişi var ya. Burada biri vardı. Ha, Shelly şuraya gitmiş. Ha, ben burada iki dakika bir pusayım ya. iki dakika bir pusacağım arkadaşlar ben. Ya pusalmadan yanımıza geldiler. Kuyaka diye bir tane Leon geldi. Lan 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 sakin ol. Lan oğlum. Ha, ben dedim bu el kötü olacak diye. Ben demedim. Arkadaşlar bu arada benim şeyli Buffy'lerim tamamlanmış. Böyle havalı gözüküyor biraz. Üçü de olmuş. Ee, Frank'in de öyle mesela. Bir tek Mortis'in üçü de yok şu an. Çok gıcıkım ben. Oyun Mortis'i sevdiğim için bir tek Mortis'i tamamlattırmadı bana ya. Supercell. Çok gıcık bir Supercell. Ya bir dakika, sadece Frank'le şey mi Buffy's? Ne? Ee, şeyin e, Emz nerede? Emz yukarılarda olması lazım sanki. Bir dakika, Emz buralarda olması lazım. Görürseniz söyleyin. Ha, burada bunun da tamam. Ne? He, doğru, aşağı kaydırabiliyorduk. Değil mi? on yedi on sekiz alındı diyor ama Emz'in Buffy'si üç tamamlanmış olarak göstermiyor. Bir dakika. Hata, bug buldum Supercell. Bug buldum Supercell. Arkadaşlar bakın. Burada ikisi eksik gözüküyor. Sis perdesi. Kör tali. Bunlar var bende. Supercell. Bunlar var arkadaşlar. Var bunlar, eminim ben ya. Çünkü burada onlar gözükmüyor bile. Bir tek bu var.
Ya Supercell. Evet arkadaşlar, Supercell'le sinirimi attıktan sonra biraz telefonun ekranı çatladı ama şaka yapıyorum. Ee, bir kez daha ayna girmeye karar verdim. Sonra videoyu bitireceğim. Siz Buffy'leri nasıl buldunuz ya? Ben çok güzel değil. Ben Buffy'leri pek sevmiyorum ya. Bilmiyorum. Neden bilmiyorum. Tatlılar ama pek sevemiyorum nedensiz bir şekilde Buffy'leri. İçim ısınmıyor Buffy'leri. When bears danger. Oh my god. Sakin ol dostum. Sakin olun dostum, bir dakika. Son bir yer, son bir yer. Tamam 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 tamam. Son bir yer, son bir yer. Tamam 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 tamam. Son... Ben neden hep yedinci oluyorum? Evet arkadaşlar, şu an şu adamla kapışıyoruz da. Nedenini bilmediğim bir şekilde çok gıcığıma gitti ya. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Wow, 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 wow. Bak bu, bununla biz kalmışız ya bak. Hayır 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 hayır. Sakın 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 sakın. Lütfen please please. Öldüm. Evet arkadaşlar, o zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.